Efendim şimdi geldiğimiz yer Dalyan, Muğla'nın Dalyan ilçesi ve Ortaca değil mi abi?
Ee, Ortaca Dalyan.
Dalyan. Tamam.
Önce da, Ortaca sonra Dalyan. Evet.
Şimdi ben Orhan abinin evine yeni geldim. Gördüğünüz gibi Orhan abi burası evi, atölyesi, aslında her şey. Ama Orhan abi bir de onun ağzından dinlemek istiyorum. Orhan abi kimsin sen? Yani kısaca bize anlatır mısın? Niye buradasın? Niye bir dağın üstündeki bir köyde yaşıyorsun? Ve İstanbul'dan buraya geliyorsun? Neden?
Ee, yani en önemli e, bu sorunuzun cevabı, bir kere emekli oldum. Ben daha önce Sarıgerme, yani buraya yirmi beş otuz kilometre mesafede bir yerde e, eşimle bir evimiz vardı ve bu çevreyi biliyordum.
Evet, öbür tarafta.
Dolayısıyla yani e, emekli olunca ya eşimden de ayrıldım bu arada, bunu da söyleyeyim. E, şimdi bir yere gitmem lazım. Nereye? İşte Sarıgerme'ye gidemem. Gidemem derken yani orada kira, mira vesaire. Burayı da daha önce bir tanımıştım. Burada bir Alman Ute diye bir komşumuz var. Şu an Jeff diye bir İngiliz aldı onun evine. Onu bir ressamdı o kadın. Sulu boya sanatçısı.
Sen de ressamsın.
Ben de sulu boya sanatçısıyım. Onu ziyarete geldim. Beni aradı, gel dedi. Bir akşam yemeğine geldim birkaç arkadaşla. Motor, bu arada motorlarla geziyoruz tabii.
Oo. Ekip kurulmuş.
Dragstar'ım var. altı yüz elli. Evet, evet.
Süper.
Ee, geldim ve buraları çok sevdim. Dedim ben burada kiralık ev var mı derken emekli de olacağım. Burayı e, söylediler bana. İşte buna ben talip oldum. Ama e, yani altı yedi yıl önce.
Yıl? Hangi yıllar? Altı yıl önce. Yok, çok eski değil.
altı yıl, altı yıl önce.
Tamam.
Ama e, yani o zaman bir birkaç arkadaşım vardı. Yani çift, yani çift arkadaşlar. Onlarla tuttuk burayı. Yani bir odayı onlar paylaşacak, bir odayı ben iki kişi paylaşacak.
Ha, tamamen sen almadın, paylaşım yaptınız.
Hayır. Onların olması kaydıyla bu dağ başına geldim.
Kaydı.
Yoksa şu an, evet şu an berbat yani.
He, yoksa tek başına yok.
Cennet olsa çekilmiyor abi, kusura bakma.
Tamam. Şimdi Orhan abinin bir özelliği var. Kendisi gerçekten sulu boya resimlerini şu anda masanın üstünde hemen göreceksiniz. Yatağın üstünde. Burada gördüğünüz pek çok şey onun çizimi ve
Bunlar bazıları, bir bazılarını son dönem yaptığım için koydum.
son dönemlerde yaptığım. Ama daha da önemli bir şey var.
İşte özel, özellikle Eyüp. Yani.
Ee, Orhan abinin kapak çalışmaları var. Yani Ahmet Ümit'in e, Sis ve Gece, daha sonra Kar Kokusu ve Şeytan Ayrıntıda Gizlidir ilk kitaptan.
Evet evet bu bu zaten ilk ilk kitabı budur. İlk kitabı budur. İlk.
Ve bunların hepsinin kapakları Orhan abiden gelmiş. Bunun dışında da var tabii, sadece bu üç tane.
Dokuz tane, dokuz tane evet.
Dokuz kitap.
Mas, masal içinde masal.
Ve bu
İşte Patasana orada vardır. Patasana.
Ve sanatçı kimliği zaten o kadar çok şeyler üretiyor ki sadece burada resim yapmakla değil, pek çok işleri de yapıyor. Fakat şöyle biraz yaklaşırsanız Orhan Hoca'nın duvardaki resimdeki arkadaşları çok ilginç. Hemen şuradan abi göstersen, Cem Karaca'yla olan bir fotoğrafım var. Şöyle elini bir gösterirsen ha.
Yani Cem, Cem Karaca bizim Bakırköy Sanatçılar Derneği'nde birlikte e, iki dönem yönetimde bulunduk. Cem Karaca benim yakın. Bak o başındaki şapka şuradadır.
Nerede?
Şurada bir yerde.
Şurada.
O onun Cem Karaca'nın şapkası.
O Cem Karaca'nın orijinal şapkası.
Evet evet bu rahmetli bana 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 vermişti.
Vallahi ev zaten müze gibi.
Evet. Bu Cem Karaca'nın şapkası.
O süper. Tom Cruise'dan bir şey var mı abi? Yok değil mi? Tamam, o konu başka. Onu ayrıca konuşuruz sen.
Güzel güzel.
Şimdi şuraya gelince hemen orada yine Ahmet Ümit'i görüyorum sol köşede.
Ahmet, Ahmet Ümit var. Ee, yani burada işte eşim, dostum, yakınlarım falan filan. Ee, burada Yaşar Kemal'le ben seksen dörtlü yıllarda.
Oh süpersiniz ya. Yaşar Kemal de var.
Yaşar Kemal, yukarıda İsmail Cem, o dış, Dışişleri Bakanı.
Rahmetli o da. Dışişleri Bakanlığı olduğu zaman değil mi?
Çok değerli bir sanatçıydı.
Kendisiyle ben de tanışma şansına sahip olmuştum.
Yani keşke, keşke şey politikaya girmeseydi. Çok düzgün bir adamdı.
Abi şey, sayfa çok iyi ama ortadaki dansözleri çözemedim. Oradaki ünlü dansözler kim?
Ee, yani orada bir grafik çalışma işte benim meslekten.
Grafikten pardon, tamam. Ben ünlü Nesrin Topkapı falan.
O hayır, grafik ortaya ben kendimi koydum. O bir kitap kapağı aslında, şey magazin dergi kapağı.
Ama abi yani
Ben onu çok güzel orada boşluğa kendimi resmi yerleştirdim falan filan.
bu bence bu abi Ahmet Ümit'e bence bununla ilgili bir roman siparişleri, kapak hazır, romanı sen yaz diye.
Gibi.
Çünkü o oryantalist Türkiye ya da oryantalist dünya her şeyi konulabilir aslında.
Ee, yani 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 evet.
Çünkü pek çok oryantalist yaklaşımlardan sonra şimdi Orhan abinin gerçekten yaptığı şeyler çok güzel. Resimler ve gerçekten de Cem Karaca'ya ait bir şapkanın bile bu evde olması zaten bir müzeden ötesini gösteriyor. Şu tarafa doğru gittiğimizde
Ha bak ya o zaman şapka dedik, bak sen daha ay daha orijinal bir şapka göstermek istiyorum.
şapka serisini hemen şuradan bir göstermek istiyorum abi. Yani ben köşede korsan görüyorum.
Geçen gün bir arkadaşıma bu.
Onun, onun yanında kalpakları görüyorum.
Onlar öğrencilerimin şeyin öğrencilerimin yurt dışına gittikleri, bana gelirken şapkayı sevdiğimi biliyorlar.
Burada öğrencilerin
Malum saç yok bizde. E, dolayısıyla hocam sana işte Rusya'dan, işte Endonezya'dan, şuradan buradan.
hediyeler yağıyor. Ama senin de orijinal bir güzel.
He. Bu arada çok orijinal bir şapka söyleyeyim. Aşağıda e, Natural Büfe'de bir Hüseyin diye arkadaşım var. Bu şapka e, onun dedesi, onun dedesi, Hüseyin'in dedesi e, Atatürk'ün sağ tarafında Atatürk oturuyor. Sağ tarafında bu şapka başında e, Hüseyin'in dedesinin başında olan bir şapka.
Çok ilginç.
O dedesinden kalma bir şapkayı baba dedi, madem dedi sen bu kadar şapka koleksiyonu yap.
Biriktiriyorsun.
Bu dedi dedemin şapkası dedi. Bu Atatürk'ün yanında böyle başında taktığı şapka diye.
Dededen.
Bu orijinal kalpak
Ne güzel bir.
Subay şapkası.
yani.
Çok güzel. Evet, dediğin gibi.
Evet, evet, evet. Çok orijinal.
Ama çok iyi korunmuş abi. Yani hiç yok.
Çok iyi. Şurada bir hasarı var. Nedir bunu çözemedim.
Evet, o küçük biraz yanmış abi, bu yanmış.
Yanmış galiba. E, yanmış galiba.
Ama olsun, kaç senelik şey yani.
Hayır, şu üzerindeki yıldız mı orijinal bir kere. Yani nereden baksan işte Atatürk döneminden kalma bir şapka.
Dedim ki ev ev değil, müzeden öte bir şey.
<laughs> Yok o kadar değil.
Orhan abi sağ olsun hepsini toplamış. Ama bu arada e, kendisi sulu boya resimleri de e, eğitimi de veriyorsun. Ama öğrenciler öğrenciler nereli Orhan abi?
Sulu boya, evet, evet.
Türk değil.
Ee, yani burada buradaki öğrencilerimin birkaçı Türk ama e, çoğunluk altı tanesi Hollandalı.
Hollanda. Yani Hollanda'dan eğitim almak için buraya geliyor. Aslında çevrede de oturan komşular da var.
Hollanda'dan eğitim almak için gelmiyorlar, burada yaşıyorlar.
Gelmiyorlar. Burada yaşıyor. Tamam ama sonuçta buraya geliyorlar bir şekilde.
Yani evet, buraya geliyor bir türlü.
Sonra gidiyorlar.
Birlikte toplanıyorlar, işte araba kiralıyorlar. Üç kişi, beş kişi buraya geliyorlar.
Ama bu sezonluk geliyorlar değil mi?
Tabii tabii sezonlu.
Yani üç ay beş ay neyse sonra dönüyor.
Mesela şu ara yok mesela. Evet doğru.
Gelecekler ama sonuçta yine buraya gelip tamam süper.
Tabii tabii kışın yine başlayacaklar. Şu an sağda solda geziyorlar, tatil.
Peki sen kış olunca buradan gidiyor musun İstanbul'a yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Hep buradayım.
on iki ay buradasın.
on iki ay buradayım.
Peki ne bileyim canı sıkınca balığa falan gidiyor musun aşağı ya da ona benzer
Dalıyorum. Ee, balık dalma takımlarım var. Çok güzel şeyler aldım. Yani paletimden, işte şnorkelim, her şeyim.
zıpkın falan
Zıpkınım on numara. Çok kaliteli. Ee, balık, ahtapota gidiyorum. Bazen trekking yapıyorum, yürüyorum. Ee, eşim dostum gelirse işte onlarla genelde. Yalnız yürünmüyor çünkü. Çok güzel. İki saatlik yollara gidiyorum. Burada hiç çok ücra, çok ücra köyler var.
yürüyerek. Harikasın.
Şey koylar var. O ücra koylara eşle dostla gidiyorum. Evet.
Peki sormaman gereken bir şey ama yaş kaç abi?
Ya, ya bu net, net mi bilgi?
Net mi brüt mü diyeceğim. <laughs> Net söyle çünkü insanlar bu bu kadar genç, dinamik, üreten ve üretmeye de elli yaşında.
Ne, ne? Ee, yet, elli, elli doğumluyum diyelim. Evet. Evet.
elli yaşında yuvarlak elli değil, elli doğumu geç. elli yaşında temiz bir yaş bence.
elli yaşındayım.
Bundan sonra çünkü üretmek için biriktirmek gerekiyor. Orhan abi de bunu görüyorum ben.
Ama ama bir şey söyleyeyim, yani devamlı spor yaptım. Dört kere bir kere Avrupa Asya Maratonu'nu bitirdim.
Hala yapıyorsun.
Gençlikte tabii seksen dörtlü yıllarda. Dört Avrupa Asya Maratonu ama hiçbir zaman da bırakmadım. Orada içeride devamlı çalışıyorum.
Süpersin.
Body çalışıyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Sadece gözümden ve e, dişim dişle problemi yaşadım. Yani doktora göz ve dişin dışında gitmedim. Bu Eylül-Ekim ayında da e, herhalde katarak ameliyatı olacağım.
Geçmiş olsun. Her şey...
Ama çok önemli benim resim hayatım için.
Hı. Şey, aynen resmen.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Her şeyi bırakıp buraya geliyorsun. Tam bir emeklilik de olsa bu ciddi bir karardır. Ciddi bir cesaret de gerektirir.
Tabii.
Peki içinde bugüne kadar hiç yapamadığın ve içinde uhde olmuş ve yapmayı çok istediğin bir şey var mı?
Hindistan'a gitmek.
Hiç gitmedin mi?
Gitmedim ama o kadar çok arkadaşım Pakistan, Hindistan, Afganistan'dan var ki dışarıdaki o tabloları, işte harmonya, bu şapkaların bir kısmını. Hatta oradan bana baharat, köri möri gönderenler var. Yani o kadar arkadaşım.
Peki en çok merak ettiğin yer neresi? Taç Mahal mi? Delhi mi?
Taç Mahal değil de o şey basamaklı böyle bir denize inen milletin yıkandığı bir yer var.
Mumbai mi? Neresi?
Onun Varanasi, bravo.
Varanasi.
Varanasi merak ediyorum.
Ve ölü törenlerini.
Ganj, Ganj, evet.
Ganj'daki ölü yakma törenleri ve ritüelleri.
Ganj'daki. Evet. Ve ben çocukluğumdan beri Hint müziğine e, Aşığım ailece.
Meraklısın.
Benim iki ablam halk müziği sanatçısı. Necla Akben, İclal Akkaplan. Ben Orhan Akkaplan olarak üç numarayım. Dolayısıyla bizim evimizde hep müzik, hep müzik yapılırdı.
Bir müzik var.
Annem mızıka çalardı, babam köy enstitüsü mezunu ikisi. Babam da mandolin çalardı.
Süper.
Biz böyle dizileri, şarkı, türkü bilmem ne. Yani evimiz böyle e, sanatla e, devamlı yoğrulduk.
Yoğrulan.
Dolayısıyla e, yani o Hint müziği ben onlardan mesela onlar kadar bütün söyledikleri her türlü halk müziğini falan bilirim.
Süpersin abi.
Yani e, evet evet.
Çünkü lokal müzik bilmek çok kolay değildir. Çünkü iyi bir kulak. Peki son bir soru. Ee, bizi izleyen arkadaşlara, genç ya da bizim yaşlarımız olan arkadaşlara özellikle söylemek istediğin bir şey var mı?
Ama sanattan kopmayın derim. Bir. E, böyle bir yere gelecekseniz yani o, mesela şöyle benim evimi gündüz görsen, oo, ben buraya işte bir bavul kitapla gelirim. İşte hiçbir şey yanıma almam, telefon almam vesaire. Burada ya o kadar değil işte, öyle değil. Bunun yazı var, kışı var, yemesi var, içmesi var, <laughs> alışverişi var, sıcak suyu var, banyo.
İşte dışarıdan gözüktüğü gibi değil.
Tabii canım, yani o gördüğün o güzel yeşil dağlar mağlar bir çıkmaya çalış. Dikenli şeyler, ağaçlar, çalılar, jilet gibi, jilet gibi kayalar, kayalar jilet gibi.
Çenesi bitti. <laughs> Tabii ki.
Kaysan sağını solunu kesiyorsun yani.
Gitti.
O kadar yani böyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Biraz şeyde sahilde şeyde taşrada yani doğada yaşamak özel bir şey istiyor.
Gerçekçi olmak lazım.
Zaten ben yarı komando sayılırım. Yani onu söyleyeyim.
Burada yaşayarak doğru.
E, hayır. Evveliyatından zaten ben hep spor, hep böyle işte e, yani judo mudo karate yaptım, futbol oynadım falan yani kendimi bugünlere belki hazırladım.
Evet, zaten. Hmm.
Belki hasta olmayış nedenim, belki sağlıklı oluş nedenim de budur yani.
Evet, Orhan abinin kısaca hayatından anlattığı bir kesiti dinledik. Onu başka bir zamanda aslında bir de ritim e, ve darbuka çalarken de görmek istiyoruz. Çünkü kendisi çok Alex çalacak belki de ama kendisi çok iyi darbuka çalıyor.
Darbukayı Alex çalacak. Alex çalacak. İspanyol arkadaşım çalar.
<laughs> İsmail
Ben çalıyorum da onun abi o bir şey iki defa vurdu.
ritim.
Ben şaşırdım yani.
O zaman Alex'le ilgili bir perküsyon çalışmasını Orhan abiyle birlikte ayrıca izleyeceğiz.
Alex'e Alex Alex. İspanyol dostum çok on numara o konuda.
Biz o zaman tamam onun söz veriyoruz abi. Bir sonraki performans
Ben bir tane bir tane Afgan ya da Hint ya da Pakistan müziği söylerim. Alex de çalacak ama.
Alex de zaten eski bir, yani kendisi de bir D J olduğu için bu arada kameranın dışında Alex
Herkes o. Çok ünlü bir D J. Onu da bu arada gösterebilir miyiz Alex'e? Alex, come on.
şöyle hemen Alex'i kap-, kapının hemen önünde Alex'i de gösteriyoruz.
Evet. Alex çok ünlü bir şey, D J. Şimdi beni de arkadaş yaptı. Birlikte görüşeceğiz, konuşacağız. Ee, yani çıkacak gibi, çıkacak gibi.
Buradan bir konser çıkar, ben size söyleyeyim. <laughs> Tamam. Hepinize ve başta Orhan abiye ve Alex'e de teşekkür ediyoruz. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.